İstanbul Müze Atlası'nın ulaşım, endüstri ve iletişim tarihine ayrılmış sayfasında Türkiye'nin ilk ve tek sanayi müzesi var. Hasköy'deki Rahmi Koç Müzesi, 27 bin metrekarelik alanda 14 binin üzerinde objeden oluşan koleksiyonunu meraklılarıyla paylaşıyor. Müzenin en çok ilgi çeken bölümleri arasında bisiklet ve motosiklet koleksiyonu öne çıkıyor. İki tekerin 150 yıllık tarihine ayna tutan koleksiyonda efsaneleşen motosiklet modellerinden ilk bisiklet örneklerine pek çok değerli parça var. 200 yıllık geçmişi olan bisikletin tek bir mucidi yok. Rahmi Koç Müzesi'nde ilki 1870'lerde üretilen pek çok ender velosipet ve bisiklet modeliyle iki tekerlekli bisikletlerin dengede duramayacağına inanılan zamanlardan kalma 3 ve 4 tekerlekli bisikletlerin de bulunduğu nostaljik bir koleksiyon sergileniyor. Müzenin bu bölümünde 46 adet çocuk ve yetişkin bisikleti ziyarete açık. Bugün motosiklet olarak bildiğimiz kendinden itişli bisiklet 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren kara taşımacılığında bir dönüm noktası olmuştu. Motosiklet, Birinci Dünya Savaşı sırasında cephedeki birliklerle hızla iletişim sağlamak için atlı habercilerin yerini aldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz BSA şirketi müttefik kuvvetlerine 120 binin üzerinde motosiklet üretti. 1960'lardan itibaren bir araç olmaktan öte hayat tarzına dönüşen motosiklet günümüzde hala popülerliğini koruyor. Müze koleksiyonunda klasiklerden modern tasarımlara, farklı zevklere hitap eden pek çok farklı model sergileniyor. Tasarımıyla öne çıkan modeller arasında Royal Enfield da var. Reklam sloganı, silah gibi üretilmiş olan ve en tanınmış modeline Kurşun adı verilen bu motor, sınıfında asla en hızlı olamasa da tasarımındaki yenilik ve kaliteyle tanındı. 1931'de piyasaya sürülen tek silindirli yandan valfli model Hindistan'da hala üretiliyor. Koleksiyonda üretimi sonlanmış modeller de var, efsaneleşerek bir hayat tarzı sembolüne dönmüş olanlar da.
Bunlardan Harley Davidson'a ayrı bir bölüm ayrılmış. 1900'de kurulan firma, Amerikan motosiklet endüstrisinin ve dünyanın kuşkusuz en tanınmış motosiklet markası. Meşhur V2 motorlu modellerinin ilkini 1909'da üreten şirket, Amerikan ordusuna ve polis kuvvetlerine en çok motor satan şirket olmuş. Bugün bütün dünyada müdavimleri olan markanın tutkunları arasında tanınmış isimler de var. Birinci Dünya Savaşı yıllarından yakın tarihe, insanın iki teker üzerindeki yolculuğunun kilometre taşları İstanbul Rahmi Koç Müzesi'nde ziyaretçilerini bekliyor. Şehir içi ulaşımdan yarış motoruna kadar farklı amaçlarla üretilmiş modellerin her biri artık yalnızca kendi hikayelerini taşıyor. İstanbul'un müze atlasında beğendiğiniz modelin üzerine atlayıp bir tarih yolculuğuna çıkmak isterseniz Rahmi Koç Müzesi sizi bekliyor.